Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Chess Able Sunway turnuvası sona erdi ve Yağız Kaan Erdoğmuş U yirmi yani yirmi yaş altı kategorisinde şampiyon olmayı başardı. Diğer ustalarımız da onda altı buçuk, onda beş buçuk, onda beş gibi skorlarla e, başlangıç sıralamalarına göre genelde iyi bitirdiler. Sadece ustamız Vahap Şanal bu turnuvaya çok tutuk başlamıştı zaten ve sıkıntılı bitirdi. onda beş buçuk puana kavuştu Vahap Şanal ve yirmi beşinci başladığı karşılaşmayı doksan üçüncü olarak bitirdi. Ve arkadaşlar hele ki son turda bin dokuz yüz elli üç reytinge sahip ve ünvansız bir oyuncuyla berabere kaldı. Gerçekten e, havayı yakalayamadı Vahap Şanal ve kötü bir performans gösterdi. Yağız Kaan Erdoğmuş ise çok enteresandı. İlk beş tur iki buçuk puan gibi az bir puan toplamıştı ki turnuvanın şampiyonu Kiril Aleksenko'ya karşı da oynamıştı ve kaybetmişti. Şanssız bir eşleşmeydi ama Yağız Kaan'a sorsak eminim ki çok şanslı bir eşleşmeydi diyecek. Ama Yağız Kaan ilk beş turun sonunda altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu turlarda art arda maçlarını kazandı ve dörtte dört yaptı. altıncı turdan dokuzuncu tura kadar ve kendisini toparladı. Ben normalde Yağız Kaan'ın dokuzuncu maçını analizleyecektim. E, bulamadım maçı ve Yağız Kaan'a mesaj attım, gönderebilir misin şeklinde. Yağız Kaan'dan şöyle bir yorum geldi. Dedi ki dokuzuncu tur maçı belki skor olarak önemli ama dokuzuncu tur maçı çok da kaliteli bir maç değildi. Onun yerine çok daha kaliteli olan yedinci tur maçını da göndereyim, takdir sizin dedi. Ben de yedinci tur maçına baktım. Tabii ki de yani o kadar nazik, yani ustalarımız, ben onlara lejyonerlerimiz diyorum. Ediz Gürel gibi, Baver Yılmaz gibi, Ali Poyraz Uzdemir gibi, Yağız Kaan gibi oyuncularımıza gerçekten çok efendiler. Yani hiçbir ego yok, şey yok. O kadar güzel yetişmişler ki maşallah diyelim. Allah yollarını açık etsin. Gerçekten e, o kadar böyle nazik söylediler ki yani böyle gülümsedim, yani ne kadar nazik dedim. Tabii ki de aileleri aracılığıyla bizle konuşuyorlar ama yine de nazikler, yani çok nazik sporcular. Biz de tabii ki de maçı inceledim. Gerçekten de çok güzel maç. O yüzden yedinci turda Hindistan'ın genç yeteneklerinden iki bin dokuz doğumlu İmran'a karşı oynamış olduğum maçı analizleyeceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı unutmayın ve Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip edebilirsiniz. Beyazlarda Yağız Kaan Erdoğmuş, siyahlarda ise Hindistanlı İmran var ve maça ustamız E dört hamlesiyle başlıyor. Siyahlar diyor ki haydi bir Sicilya oynayalım. C beş, at F üç hamlesinden sonra at C altı, klasik devam yolu, D dört klasik devam yolu, C alır D dört, at alır D dört hamlelerinden sonra at F altı ile devam etmiş olsaydı siyahlarda İmran klasik Sicilya oynanacaktı. Fakat siyahlar bir anda vites değiştirdi ve G altı Dragon varyantına giriş yaptı. Severiz. Bir aralar Dragon varyantına çok kafayı takmıştım ama çok karışık ve çok fazla e, devam varyantı olan bir açılış olduğu için vazgeçmiştim. Birkaç kere de çarpılmıştım, o yüzden vazgeçtim. At C üç hamlesinden sonra fil G yedi fianchetto varyantı Fil E üçte at muhafaza edildi. At F altı hamlesinden sonra ise fil C dört gelişimi. Burada normalde siyahlar rok yaparak yoluna devam edebilir. Vezir A beşi tercih etti İmran. Kısa rok ustamızın tercihi, kısa rok İmran'ın tercihi ve fil B üç hamlesiyle birlikte yoluna devam ediyor. Ustamız D altı piyon sürüşüyle belki de fil G dört oynanacak. File bir bakış atıldı. Fil G dörde gelemezse de fil D yediye gelecek. Klasik bir şekilde C hattı açılacak ve kale F'ten C sekiz hamlesiyle C hattına kale yerleştirecek. Siyahın genel planı bu. F üç enteresan. Normalde burada H üç tercihi genelde uygulanır ama F üç oynamayı tercih etti ustamız. Burada arkadaşlar dediğimiz gibi fil D yedi, kale F'ten C sekiz hamleleri gündemde olabilirdi ama siyahlar at D yedi gibi küçük bir hata yaptı diyebiliriz. Gerçi hata değil ama Stockfish bu hamleyi genel olarak beğenmiyor ki burada fikir at D'den E beşe oynanması yönünde. Fakat ustamız at D beş gibi güzel bir hamle yaptı. Şimdi tehdit fil D ikiden veziri sıkıntılı bir konuma bırakmak. Veziri siz o aşamada sadece D sekize kaçabileceksiniz. Bu durumda da fil rahatsız etmiş olacak veziri falan filan. Vezir peşin peşin D sekize kaçmayı uygun gördü. Burada da C üç hamlesi, artık atı i'den i'ye sağlamlaştırdık. At aldı mı icabında at alacak, fil alacak. Daha sonra fil aldıktan sonra hem piyonla hem de fille merkezi kuvvetlendirecek ustamız gayet güzel bir şekilde. Siyahlar tabii ki de D beşteki attan hiç memnun değil. O yüzden E altı piyon sürüşü atı kışkışladı. At F dörde döndükten sonra siyahlara şimdi at E beş oynayabilirsin şeklinde bir hamle öneriliyor ama at C beş oynamayı tercih etti. Siyahlarda İmran. Burada arkadaşlar beyazlara önerilen hamle çok klasik bir hamle ama etkili bir hamle. At B beş değil mi? Açarak vezirle piyona dal, atla piyona dal. Sorun mu? Yani bu piyon korunamıyor mu? Elbette ki o piyon tutunabiliyor ama arkadaşlar Stockfish diyor ki siyahlar o piyonu tutacağım diye ciddi zayıflıklar verecek ama ustamız daha güzel bir zayıflığı e, tercih etti. O da şu. At alır C altı bir ver veziri hamlesi olduğu için zorunlu olarak B alır C altı yapılacak. E şimdi siz fil alır C beş yaparsanız D alır C beş hamlesinden sonra gördüğümüz gibi burada bir duble ve izole piyon yapısı oluşacak. Ustamız bu zayıflığı tercih etti. Bu zayıflığa yükleneceğim dedi. Fil alır C beş, D alır C beş hamlesinden sonra ki ustamız burada vezirleri takaslayabilirdi ama rakibin zayıflığı var. Beyazların ne zayıflığı var? Beyazların hiçbir zayıflığı yok. O yüzden hiç gerek yok dedi. Fil C dört oynayacağım dedi. Fil C dört hamlesiyle filini de öyle bir yere koydu ki hiçbir piyon tarafından rahatsız edilemeyecek olan bir fil. Burada siyahlar kırışmayı tercih etmedi ki bence de öyle yapmalıydı. Ve vezir A beş oynayarak vezir kanadındaki zayıf piyonlarına karşı bir savunma fikri ortaya koydu vezir A beş hamlesiyle birlikte. Vezir E iki ustamızın tercihi, hem kaleler birbirine baktı arkadaşlar. Kaleler artık birinci yatayda çok hareketli olacak. Hem de aynı zamanda B iki piyonu peşin peşin kurdu. Çünkü vezir B altı, kale B sekiz gibi hamleler var arkadaşlar. Ki siz B üç ile piyonunuzu koruyamıyorsunuz. Çünkü bu durumda C üç piyonu çok zayıf kalıyor. Hem fianchetto tarafından hem vezir tarafından istendiği için ki siz B dört gibi bir hamle de yapamıyorsunuz. Rakibin zayıflığını yok edeceksiniz çünkü. O yüzden dolayı böyle yapıldı. Kale B sekizde zaten B ikiye de bastı.
Burada işte beyazların hamlesi çok güzel. Arkadaşlar Stockfish'in önerdiği bir hamle değil bu G üç hamlesi ama atı G ikiye oturtup daha sonrasında atı E üçe getirme fikri gerçekten çok beğendiğim bir hamle. At G iki, at E üç. Çünkü ilerleyen zamanlarda bu kale F ikiye gidip B ikiyi korumak zorunda kalacak ve kale D bir hamlesi zayıflayacak. Rakip kalesini merkeze getirmesi durumunda aldı. Siz vezirle almak zorunda kalacaksınız. Ama atı E üçe getirirseniz kale alır D bir, e, rakip kale alır D bir yaptıktan sonra at alır D bir. Daha sonrasında vezir F'lerden çok güzel yerlere gidebilecek ki rakibin piyon yapısı da çok çok zayıf olduğu için vezir kanadında özellikle biraz daha etkili olacak bu at G iki hamlesi. Vezir B altı ile şimdi piyona daldı. Kale F iki ile basitçe korudu. Burada siyahlara E beş ve A beş hamleleri öneriliyor. Hadi A beş yapılmayabilir ama arkadaşlar E beş hamlesi önemli bir hamle. Tabii ki E beş hamlesinde sıkıntısı var çünkü Fianchetto'nun önünü kapatıyor ama Fianchetto mu kalmış? Yani bu fili bir şekilde H altıdan da geliştirebilirdi siyahlar ama E beş hamlesi filin de çaprazını açıyordu. Ee, özellikle H üçlere bakışı etkili bir bakış olabilirdi ama kale D sekiz oynadı siyahlar. Bu hamleyle birlikte ustamız hafif üstün hale geldi. At G iki planımız tıkır tıkır işliyor. A beş piyon sürüşünden sonra önce bir A dört piyonun önünü kesti. Kale B yedi ki birazdan kale D yediye uçacak. Önce bir F dört, şah kanadındaki piyonlarını da sürerek bir zayıflık oluşturmaya çalışacak ustamız. Burada işte arkadaşlar normalde Stockfish belki F dördü önermez. Ama ve lakin sen F dört sürdükten sonra rakip normalde kale D yedi yapacaktı ya B'den D yedi. Adam nasıl şah H sekiz oynadı ama? Nasıl şah H sekiz oynadı? Neden şah H sekiz oynuyor? F dört piyon sürüşünden sonra diyor ki aha bu adam F beş sürecek. Bu piyonla yemem durumunda filin çaprazı açılacak ve F yediye baskı kuracak ve aynı zamanda şah burada olursa F yedi piyonu açmazda kalacak ve G altı piyonunu koruyamaz hale gelecek. O yüzden dolayı korktu ve şah H sekiz oynadı. Hatalı bir hamle. Yani bu F dört hamlesi rakibi hata yaptırdı. O yüzden güzel bir hamle F dört hamlesi. Yani kazanmaya yönelik bir hamle. Normalde bilmiyor muydu Yağız Kaan burada beraber olacak varyantı? Beraberlik için oynayabilirdi ama F dört hamlesi gayet güzel bir hamle. Şah H sekiz hamlesinden sonra şimdi at E üç D bir kontrol etti. Kale B'den D yedi ve şimdi gönül rahatlığıyla kale D bir yapılabilir. Kale alır D birden sonra at alır D bir ve devamında kale alır D bir gibi bir hamle yok. O yüzden de kale ile vezirle B iki ile tutmaya bir yandan devam ediyoruz. F beş piyon sürüşü, yani F beş piyon sürüşü cesurca bir hamle aslında. Tebrik etmek lazım. Ama arkadaşlar burada at E üç gibi çok daha güzel bir hamle var. Şimdi yerseniz gerçekten çok kötü. Burada o yüzden fil F altı öneriliyor siyahlara ve konumu tut diyor. Basma diyor, eğer alırsan bir alınca ne oluyor? Çünkü siyahlar aldı. Bakın ne oldu arkadaşlar? beş piyonu da zayıfların da zayıfı.
Zayıfların da zayıfı, hangi birini tutacaksınız? Neyle tutacaksınız? Çift filiniz var, kaleniz var, veziriniz var. Ama bir kırışmaya bakar. Hangi birini neyle tutacaksınız? Beyazların ise hangi zayıflığı var arkadaşlar? Allah aşkına. B iki piyonuna geri kalmış piyon diyebilirsiniz. En fazla o da vezir ve kaleyle tutulmuş. Farkında Yağız Kaan zayıflığının ve tutmuş. Yani Yağız Kaan'ın hiçbir zayıflığı olmadığını çok rahat söyleyebiliriz. Ki vezir C ikiye şöleni başlatıyor. Diyor ki koru bakalım şu D dördünü koruyabilirsen. Koruyamayacak ama doğru hamleyi buldu E beş. Burada beyazların F beş gibi güzel bir hamlesi vardı arkadaşlar. Ee, Yağız Kaan F alır E beş aldı. F alır E beş aldı. Ama şu F beşe bir bakalım. Ki Yağız Kaan kesin bakmıştır. F beş ki ben düşündüğünü de düşünüyorum. Çünkü bu da en çok düşünülmesi gereken şey. F beş hamlesinden sonra fil alır F beş en iyi tercih olacaktı. At alır F beş, G alır F beş ve kale alır F beş ile birlikte siyahların bir tane düzgün piyonu kalmayacaktı. Beyazların taşlarının aktifliğine bakar mısınız arkadaşlar? Vezir piyona basıyor, kale piyona basıyor. Hangi birini tutacaksınız? Gerçekten çok etkili bir hamleydi F beş hamlesi. Ustamız ise F alır E beş hamlesini tercih etti. Bu da kötü bir hamle mi? Yani sonuçta iyi bir hamle bence. Yani iyi bir hamle derken e, üstünlük hala beyazlarda yani. Çünkü üstünlük beyazlarda olmalı. Çünkü piyonların zayıflığı çok kötü. Burada fille piyonu alabilirdi aslında ama korktu herhalde İmran. Neden? Çünkü fil alır E beş hamlesiyle birlikte oyun eşitti. Vezir alır E dört ile fili isteyecek. Vezir C yedi ile koruduktan sonra burada önce fil F bir, fil G iki ve arkadaşlar daha sonrasında C altı piyonuyla birlikte vezir kanadındaki piyonlarını kovalama serüveni başlıyordu beyazlar için. O yüzden fil alır E beş yapmayı tercih etti. Vezir C yedi oynadı. Hatanın da hatası E altı piyon sürüşüne fırsat verdi. Burada vezir D altı ile o piyonu kontrol etmeliydi ama vezir E beş kötü bir hamle. Çünkü at G dört oynanınca tekrar veziri kaçmanız gerekiyor ama yanlış yere kaçtı. Tabii ki burada siyahlar da şunun farkında. Bu oyun artık gitti gidiyor nokta com. O yüzden ben vezir D altı oynasam da kayıp. Çünkü E altı piyonu çok kuvvetli. Mutlaka alınması gerekiyordu. Artık bu saatten sonra dedi ki kale de F hattında çok etkili arkadaşlar. yedinci yataylara inecek. Felaket durumda. Fil çok etkili. Vezir piyona basıyor. Yani ne denilebilir ki bu oyun için? Herhalde beyazlarda, bakın bunu çoğu konuda söylemem ama beyazlarda burada İmran'ın karşısında ben olsam kazanabilirdim bu oyunu yani. Öyle bak, bazı oyunlarda söylemem bunu ama burada söylüyorum çünkü çok net. Zayıflıklar çok net. O yüzden burada siyahlar vezir D altı ile vezir G beş oynayarak bir fırsat ortaya çıkarmaya çalıştı. Ama burada arkadaşlar at tehdit altında olsa bile vezir alır E dört bu saatten sonra paso stockfish oynuyor. Yağız Kaan paso stockfish oynuyor ve tehditlere bakın. Bakın piyonu istiyorum. Sürüşte kaleyi tehdit istiyorum. Efendime söyleyeyim kale F yedi istiyorum. Ben sürdükten sonra fil açarak tehdit edecek istiyorum. Birazdan at E beşler At F yedi, şah vezir, kale çatalları falan neler istiyorum neler. Tabii ki siyahlar artık burada iyiden iyiye e, hücum düşünmek zorunda. H beş kötü bir hamle. E yedi piyon sürüşle ver kaleyi, kale E sekiz zorunlu ve at E beş. Şah vezir istiyoruz arkadaşlar. Daha ne isteyelim? Şah H yedi hamlesi kötü, at alır G altı ve arkadaşlar burada aslında maç bitiyor. Çünkü at alır G altıdan sonra iki tane tercih var. Ya vezir alır G altı yapacaksınız ya da fil F beş yapacaksınız. Oyunda fil F beş yapılmış. Ona sonra bakalım. Önce vezir alır G altı olsa ne olacaktı? Vezir alır G altı hamlesinden sonra vezir alır G altı. Basitçe şah alır G altıdan sonra fil F yedi, ver şahı ver kaleyi. Ve arkadaşlar çok üstün bir beyaz görecektik. Bunda bir problem yok. Peki vezir alır G altı yapmamış ve fil F beş yapmış. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Fil F beş hamlesinden sonra tabii ki kale alır F beş, ver veziri, vezir alır G altı alındıktan sonra ise fil F yedi, ver veziri, ver kale şeklinde bir hamle olacaktı ki burada siyahlar artık terk etmiş. Peki neden terk etti? E siz vezirinizi kaçacaksınız değil mi? Veziri kaçmak zorundasınız. Yoksa e nereye kaçacaksınız veziri? Nereye kaçarsanız kaçın kaleyle açarak şah vezir tehdidi yok mu? Mesela burada oyunda vezir H altı kaçtığını düşünelim. Kale alır H beş, ver şahı ver vezir. Vezir açmaz olduğu için araya taş kapatamaz. Ve arkadaşlar bu oyun bitmiştir. Şah mecburen H altıya kaçıyor. E, alıyorsunuz. Yani bit, oyun bitiyor. O yüzden dolayı arkadaşlar bu oyunda hiç bu varyanta girilmemiş ve şu hamleden sonra siyahlar da İmran terk etmiş. Gerçekten de Yağız Kaan'a şu konuda teşekkür ediyorum. E, yedinci maç, e, maçı izlemiştim ama oyun sonu kısmını izlememiştim. Açık söyleyeyim, hani piyonların yapısını ben gördükten sonra demiştim zaten. Beyaz kazandı, Yağız Kaan kazandı bu maçı demiştim. O yüzden takip etmemiştim devamını. Ee, ama bu oyun sonunu yani bana gösterdiği için teşekkür ediyorum. dokuzuncu maç bu kadar enteresan ve bu kadar güzel değildi. Tebrik ediyorum bu arada U yirmi'de yani yirmi yaş altında şampiyon oldu Yağız Kaan. Biz artık Yağız Kaan'ın başarılarına şaşırmamamız lazım arkadaşlar. Yani artık adam alışkanlık haline getirdi. Maşallah diyelim. Aman diyelim. Yani bunun her türlü şey var, ihtimali var ama biz Yağız Kaan'a gönülden inanıyoruz. Mişra'da olan arkadaşlar biliyorsunuz Hindistanlıydı galiba. Mişra mıydı? Miş, Mişra mıydı? Neydi? Ondaki unvanı Yağız Kaan alabilir. Çok sakin bir oyuncu. Ben bir de şekil şemur olarak Yağız Kaan'ı biraz şeye benzetiyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Mamedyarov'a benzetiyorum arkadaşlar. Şahriyar'a benzetiyorum. Ya o şekilde oynuyor gibi geliyor bana. Böyle hareketler, haller, böyle ebatla benziyor biraz böyle. İri yarıya biraz böyle Şahriyar'da. O yüzden ona benzetiyorum. Şahriyar da iyi bir oyuncu. Tabii ki de Yağız Kaan. Bir de arkadaşlar şunu düşündüm geçen de. Düşünsenize. on sene on beş sene geçmiş. Birinci masa Büyük Usta Yağız Kaan. Milli takımımız takım olimpiyatlarda. İkinci masa Büyük Usta Ediz Gürel. Üçüncü masa Büyük Usta Baver Yılmaz. Dördüncü masa Büyük Usta Ali Poyraz Uzdemir. Tabi o zaman Alparslan Işık falan filan da Hala oynayabilir durumda olur. Büyük Usta Alparslan Işık da var. Teknik, yani teknik direktör antrenörler arkadaşlar Mustafa Yılmaz, Emre Can, Vahap Şanal'ın da teknik heyette olduğunu düşünsenize. Bir gidiyoruz böyle canavar gibi, ateş gibi. Ortada ne Azerbaycan kalmış, ne Amerika kalmış, ne bilmem Hindistan kalmış, ne İran kalmış. Bitmişler. Hayali bile çok güzel arkadaşlar. İnşallah o günleri görürüz diyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz bu tarz videolarımızı beğenerek izlediğiniz için. Beğenmeyenler de vardır. Sorun değil arkadaşlar. Vakit ayırıp izleyen herkes bizim için değerli. Yine olumlu olumsuz tüm yorumlarınızı tabii ki de sevgi ve saygı çerçevesinde eleştiri düzeyinde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve Hayatımız Satranç Instagram sayfamızda takip edebilirsiniz. Hazır elinizdeymişken hemen aşağıda beğen ve abone ol tuşlarına basarsanız bizlere destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç neler olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.